Hello Esma Hocan geldi sevgili 5. sınıfım. Şimdi ise test 2 ile karşınızdayım. Hemen şak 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 alkışlıyoruz hemen. Ve şimdi hız kesmeden testimizde bir önceki konumuzda ne işlemişsek bunları pekiştiriyoruz. O zaman başlayalım. Şimdi verilen açı hangisiyle isimlendirilemez? Benim öğrencim biliyordu. Açı isimlendirilirken açının köşesi ortaya geliyordu. Ya da sadece köşesi isim alıyordu. O zaman bu açının hemen isimlerini yazalım. Köşemiz B. O zaman A, B, C açısı veyahut C, B, A açısı veyahut da B açısı. Hangisi yok? Bu elemanımız yok. Geldim alttakine. KRM açısının çizimidir. O zaman ortadaki ifadem, yani iki ışınımın ortası R olacak. Bu M, bu da M, bu R, bu da K. O zaman bu geldi. Yani şurası R olmalı. Geldim diğer soruya. Yukarıdaki noktalı kağıtta O merkezli çemberin yarıçapının uzunluğu kaç birimdir? O zaman hemen büyütüyorum. Yarıçap O'dan başlar. Hop, çemberin üstüne kadar gider. O zaman kaç birim gitti? 1, 2, 3. O zaman 3 çarpı 1'den 3 birim bize yarıçapın uzunluğunu söylemiş oldu. Çap deseydi bunu 2 ile çarpardım. O zaman alttaki soruya gelelim. Verilen ışınların birleşmesiyle oluşan aşağıdaki isimleri verilen açılardan hangisi oluşur demiş. O zaman çizelim. Şimdi bir tane A'dan K'ye. Burası A, burası K. Bir tane de A'dan T'ye. Şurası da T olsun. Şimdi A'larımız ortak. O zaman KAT açısı ya da TAK açısı oluşabilir. Hangisi var? KAT açımız oluşmuş oldu. Geldim diğer bir sorumuza. Bakın aslında çok kolay. 5. sınıfta şöyle. Konuları çok iyi anlamanız lazım. Yazılılarınızı da zaten anladığınız konulardan geleceği için hop, rahat bir şekilde ilerleyeceğiz. Yani ortaokul korkulacak bir şey değil. Şimdi geldik aşağıdakilerden hangisi açının sembolü ile gösterimidir? O zaman O, M, G, O, M, G açısı veyahut da tam tersi G, M, O, G, M, O açısı. Bu kadar. Hangisi var? Oh my god olan var. O zaman buraya işaretlemiş oldum.
Şimdi verilen RS ışını aşağıdaki ışınlardan hangisi yardımıyla köşe noktası P olan bir açı oluşturulabilir? Şimdi o zaman köşesi P olan, o zaman P ile başlaması lazım bu ışının başlangıç noktası. Şimdi şıklara odaklan. RP, RB demiş. RB bize bak ta nerede? Burada. Biz bu adamlar oluşturamadık ki şu an. Ya da PR. Şöyle sildim yani RP olmadı. PR olur. Güzel olur. Hem bak şurada bir açı oluşturdum bile. Ve köşesi de P oldu. <clears throat> O zaman bu oluştu. Yine de diğerlerini göstereyim. Mesela TC. TC dediğimiz ifadede yine bakın alttaki RS ile bir bağlantısı yok. BT dediğimiz yere de odaklanalım. Yine BT'de şurada yine bunlar bağdaşmıyorlar. Bizim için köşesi P olan açıyı bulmak önemliydi. Şimdi alttaki ne diyor? Çember çizmek için aşağıdaki çizim araçlarından hangi ikisi kullanılabilir diyor. O zaman biz cetvel ve pergeli biliyorduk. O zaman cetvel ve pergel. Cetvel yarıçapı göstermek için, pergel de o eşit uzunluğu bulmak için gösteriliyordu. O zaman 8'e geldiğimde yukarıdaki O merkezli çemberde O noktası ile aşağıda verilen noktalardan hangisi birleştirilirse çemberin yarıçapı oluşur. O zaman bak birleştirdim. Şöyle çemberin üstündeki nokta ile birleştirirseniz yarıçap olur. O zaman ben bakıyorum çemberin üstündeki noktamız kimdir? O ile N, yani yarıçap burada birleşmiş oldu dedik. Evet, bu sayfamıza geçtiğimizde çizilen doğru parçalarından hangisi çaptır demiş. Çap dediğimiz ifade ne vardı? Baştan sona kadar gidiyor ama ortadan merkezden geçiyor. O zaman merkezimiz O olduğuna göre O'nun hangisinin üstünde olduğunu önce bir bulalım. Yani O'nun üstünde olduğu doğru parçası M ve N'nin üzerinde olduğu doğru parçasıdır. O zaman MN doğru parçası çaptır diyebiliriz. Aşağıdakilerden hangisi şekilde yer almaz demiş. Önce açılarımızı bir bulalım. O zaman aşağıdakilerden hangisi şekilde yer almaz demiş. Okey. K, L, M. K, L, M. Evet, gayet de şurası. Bu yer aldı. M, L, N. M, L, N. Yani şuradaki yer. Bu da yer aldı. K, M, N.
K, M, N diye bir bağlantı zaten yok. Bulduk ama diğerini de göstereyim. K, L, N. K, L, N yani şu, şu ve şurayı aldı. Yani şurayı gösteriyor aslında son şıkta da. Şimdi geldik diğer sorumuza. Aşağıdaki kareli zemin üzerinde, çemberin üzerinde A, B, C, D, F noktaları verilmiştir demiş. Buna göre hangi iki noktanın doğrusal şekilde birleştirilmesiyle çembere ait çap elde edilir? Neydi arkadaşlar? Her ikisi de çemberin üzerinde olacak ancak O'dan geçirecek şekilde ifadelendireceğim. O zaman B ile D'yi birleştirirsem, bak B ile D'yi birleştirirsem O dışarıda kaldı gitti. E ile F'yi birleştirirsem, E ve F'yi birleştirirsem bak şöyle birleştiririm. Bunların aralarında yine O çok aşağıda kaldı. Devam ettim. A ile C'yi birleştirirsem maşallah hocam hepsi üstünde. Yani çapımızı bulmuş olduk. Direkt O'nun üzerinden geçti. Geçtim diğer sorumuza. <clears throat> Bize ne söyledi? O noktasına olan uzaklıkları aşağıdaki şekilde doğru sıralanışı nasıldır demiş. Şimdi o zaman bir O noktası ile arasındaki uzaklıklara bakalım. Burası, burası, şurası, şöyle göstereyim ve şurası. Zaten görsellerden görüyorsunuz ama bizim burada bir de dikkatimizi çeken OB ile OCR arkadaşlar. Yani birbirlerine eşit. En kısa A'ya olan uzaklık, sonra C'ye ve B'ye ama C ve B birbirleriyle eşit. Sonra da D en büyük olan. Yani D büyüktür, B C'ye eşittir. Daha sonrasında da A en küçüktür diyerek B şıkkını da bulmuş oluyoruz. Ben tam tersini yazdım. <coughs> Özür diliyorum. Şurada küçüktür küçüktür yazdık. Şunlar büyüktür olacak. Çok pardon. Çok pardon. Ben söylerken yanlış söyledim. Şimdi aşağıdakilerden hangisi verilen açılar vardır demiş. Önce açıları bir tespit edelim. DBE. DBE dediğimiz yer. D burada, B burada, E burada. Arkadaşlar bunlar iki ortak ışın değil. O zaman bu gitti. Bu yok. ABD. ABD. Süper. Şurada bir tane açı oluşturdum. İki tane ışınımız var. Bu oldu. O zaman B şıkkını bulmuş olduk. Diğerlerini de yine göstereyim. ECB. ECB yine ortak değil. EBA. EBA da yine ortak iki ışın değil.
Devam ettim. <clears throat> Aşağıdakilerden hangisi verilen açıyla ait isimlendirme değildir demiş. O zaman burada bize neyi söylemiş? AC, ACE, A, C, E bir açıdır. Doğrudur. DCB siliyorum. DCB doğru dedi. ECB siliyorum hemen. ECB doğru dedi. Yine aynı yeri kastediyor. Aslında burada ışınların isimlerini değiştiriyor ama C noktası hepsinde köşe ve sabit. A, B, D. Hemen bakıyorum. A, B, D de bir aslında zaten ışın oluşturmayacak. Bir nokta, bir doğru parçası. O zaman Denizli bizim istediğimizi vermiyor diyorum. Testimiz bu kadardı. Bir sonraki konuya kadar bunların hepsini çok güzel tekrar ediyorsun. Bir sorun bir soruş olursa hemen yorumlarda bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.